Life Mutfak Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle hem pratik hem lezzetli et haşlama nasıl yapılır tarifini paylaşacağız. Tarifimize geçmeden önce lezzetli ve farklı tarifler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. 500 gram pirzolalık et, 2 adet havuç, 2 adet patates tertemizce yıkıyoruz ve doğruyoruz. Daha sonra düdüklü tenceremize ilk olarak etlerimizi ekliyoruz ve üzerine 7 su bardağı su, yarım yemek kaşığı tuz ekleyip kapağını kapatıp 15 dakika pişiriyoruz. Pişen etlerin üzerine düdüklü tenceremizin kapağı açık sebzeleri ekliyoruz ve daha sonra sebzelerin pişmesini bekliyoruz. Yemeğimiz pişti, servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.